Alo.
Günaydın kuzum.
Günaydın. Ne oldu? Sabah sabah rüyanda mı gördün?
Yok kızım, ben ne göreceğim seni rüyamda. Ama Zülfü bak kesin görmüştür. Nasıl hissediyorsun? Mahkeme var bugün. Heyecanlı mısın?
Hem de nasıl var ya.
Biz yanındayız senin.
Ya biliyorum. Aylin. Bir dakika dur. Aylin, galiba bugün yırtıyoruz. Hatta bugün terasta buluşup kutlama yapıp göbek bile atabiliriz. Ve babam benimle anlaşmaya oturmak istedi. Eğer üstüne gitmezsem ve problem yaratmazsam mahkemede ayağa kalkacağını söyledi.
Sen ciddi misin? Şeytana bak ya. Kızım var ya, bu kesin yürüyor. Ulan var ya, eşek sudan gelene kadar dövsünler şunu. Bak kimse dövmezse ben döveceğim artık. Sen ne dedin peki?
Ne diyeyim yani, mecburen kabul ettim tabii. Şeytanla anlaşmaya oturdum. Oturmadım tabii de o öyle biliyor. Ama mahkemede bir iki adım atsın bak gör. Ben ona dünyanın kaç bucak olduğunu nasıl gösteriyorum. İlk işim de bu evden defolup gitmek.